Bugün Eskişehir'de ikinci günümüz. Bugün nereleri gezeceğiz?
İki ve son.
Evet, bugün gideceğiz artık. Bugün nereleri gezeceğiz?
Bugün uzay diye bir şey varmış ama ben orayı hiç bilmiyorum, görmedim.
Bugün uzay müzesine gideceğiz. Sonra birkaç tane uçak göreceğiz. Sonra hayvanat bahçesi.
Luna Park, Luna Park, Luna
Tabii Luna Park'a da gideceğiz ama önce müzeler ve hayvanat bahçesi. Hazır mıyız?
Evet.
O zaman.
Hayvanat bahçesinde arkadaşlar penguen de var.
Evet, onları da göreceğiz. Bakalım hala yüzüyorlar mı? O zaman gidelim mi?
Tren, arkadaşlar da ben çok üzüldüm. Tren istasyonu vardı ama tren bozulmuş.
Evet.
Niye benim şansıma böyle şeyler oluyor?
Gidelim mi?
Gidelim.
Hadi o zaman.
Gel gidelim.
Şimdi deney yapacağız seninle.
Ne bileyim.
Gel. Bak şurada karşıda bir araba var, görüyor musun? Bu arabayı sence kaldırabilir misin?
Kaldıramam.
Bence kaldırırsın ama kaldıramayacağız. Neden?
Neden?
Çünkü şunun ucunda bir halat olması lazım. O halatı sökmüşler. Evet. Halatı sökmüşler.
Ya.
Normalde şu üst noktadan bir ip uzanıyordu aşağıya. Onu çektiğin zaman senin kuvvetin şunun merkez noktası çok ileride olduğu için bu arabayı kaldırmaya yetiyordu. Ama maalesef halatı sökmüşler. O zaman ne yapalım?
Ne yapalım?
Gidelim uçağa bakalım.
Bak.
Aryasu.
Uçak.
Uçmaya hazır mıyız?
Evet.
Gel uçalım.
Islanalım.
Azıcık da ıslanacağız galiba. Anam baya baya ıslatıyor bu. Aryasu. Bu bize doğru dönüyor ha. Lan bize geliyor, kaç.
Evet. Gelmez.
Kaç, bize geliyor, kaç.
Gelmez, gelmez.
Lan <laughs> kaç sana kızım, bize geliyor bu.
Gelmez, gelmez.
Dur bakayım şu turunu tamamlasın. Koşarak geçeceğiz buradan, tamam mı? Dur bakalım. Bekle. üç, iki, bir. Yardır. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Koş koş koş. Vallahi sıyırdık ha. Tamam. Şurada kuru yere gidelim de. Bu da uçak.
Gelmez.
Uhu. Uçağa bak.
Ben
Aryasu bak. Bu Sabiha Gökçen'in kullandığı uçak.
Osman.
İlk kadın pilot.
Beni kadın pilota Osman.
E tamam işte ilk kadın pilot Sabiha Gökçen. Havaalanı bile var bunun. Nasıl uçak ama?
Gel.
Bu uçuyor biliyorsun değil mi?
Arkamız, evet. Arkamızdaki çok korkutucu arkadaş.
Evet, bu savaş uçağı. F on altı diyesim geldi ama değil.
altmış yedi.
Gel arkasına bakalım.
Bir. iki.
Bak kanatın altında işaretler de var.
Buraya ok atacağım herhalde.
Bak motorlarını sökmüşler ama yine de kocaman.
İki, bir.
Uçağa da, uçağa da dokunmuş olalım Aryasu. Gel uçağa dokun. Bir daha dokunma şansın olmaz yani uçağa. Hadi bakalım. Ay. Ah. Yandın mı? <laughs> Gel kanadına da dokunalım mı?
Ben dokunacağım önce.
Hadi bakalım gel kanadı da mıncıklayalım. Yetmedi mi boyun? Dur kaldırayım ben seni. Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım. Hoppa. Tut bakalım. Heh. Uçak kanadı tutmuş olduk.
Kalkayım mı? Arkadaşlar üstünde işaret var. Kamerayı versene baba çekiyor.
Evet. Hah.
<laughs>
Hadi bakalım. Hoppa. Uş. Uçakta gördük. Hadi bakalım, daha bugün göreceğimiz çok şey var.
Dikkatli geçelim baba, bak orada bir fışkiye var.
Evet, gene bizi ıslatacak, gel. Biletimizi aldık. Şimdi ne yapacağız?
Gideceğiz hayvanat bahçesine.
Hayır. İlk önce, hani tamam, ilk önce hayvanat bahçesine gideceğiz. Ondan sonra uzay evine gideceğiz. Bakalım uzay evinde böyle üç boyutlu gösteri varmış. Koltuklara oturacakmışız. kırk dakika sürüyormuş.
Arkadaşlar bakın ben bir de bir şey fark ettim. Bakın. Taşcan çıkarttım şapkadan.
Tavşandan şapka mı?
Evet.
Çok güzel bir cümle kurdum. Şapkadan tavşan çıkarttım dedi. Ben dedim ki tavşandan şapkan mı çıkar?
Al bebeğim.
Al biletlerini de hadi bakalım. Bakalım uzay macerasında ne göreceğiz. Şimdi nereye?
Kargom geldi.
Şimdi nereye?
Nereye gidiyoruz? Hayvanat bahçesine gidiyoruz. Karşımızda hemen.
Evet.
Siri gerçekten biletimle yolluyor.
Hadi bakalım yolla bizi.
Güzel.
Yolla bizi. Aryasu gel. Bak büyük bir ihtimal bu kubbenin içinde olacak o üç yüz altmış görüntü. Her tarafta şey varmış, görüntü varmış bunun içinde. Biz de koltuklarla onu izleyeceğiz.
Baba altında havuz var.
Bakalım nasıl olacak. Burası da gel bak.
Havuzda ne yapacağız?
Mavi tünel burası. Gel bir geçelim mavi tünelden bakalım nereye gidiyormuş. Evet, altında havuz var. Ne için kullanılıyor bilmiyorum ama.
Baba bir kıyafetlerini saçlar mısın?
Heh. Niye düşelim kızım? Bak altına da
Baba bu havuza girilir mi ya?
girilmez.
Neden?
Onun altına da havuz yapmışlar. Büyük bir, ha bak burada şey yazıyor zaten. Uzay evi. Uzay evi kapısı diyor. Seans saatinden on dakika öncesinde açılmaktadır diyor. Tamam. Direkt buradan. Hadi gel. Top da bayağı büyükmüş ama ha. Bakalım içeride ne var? Ben de çok merak ediyorum aslında.
Yapma.
Hadi gel. Aryasu.
Geldi.
Hayvanat bahçesindeyiz.
Geldik.
Evet. Buraya geldik.
Penguşlar.
Şimdi bakalım içeride çok güzel hayvanlar vardı. Bir de buranın şeyi vardı. Botanik bahçesi. Bak orası da çok güzeldi. Böyle Japon bahçesi diyorlar onlara. Ondan da vardı. Açık olması lazım herhalde. Bakalım göreceğiz.
Aryasu. İçeriye girdik, şimdi su altına gidiyoruz ilk önce.
Bayılırım.
Önce su altına gideceğiz. Arkadaşlar buraya gelmek isteyenler için hayvanat bahçesine girişler yirmi lira. Normal, makul. Ee, uzay merkezine giriş de galiba on beş liraydı. Ee, Masal Park'ta Masal Şatosu'na giriş on beş liraydı.
Bugün günlerden neydi? Dün günlerden neydi baba?
Fiyatlar gayet uygun yani, gelebilirsiniz.
Dün günlerden neydi?
Dün günlerden cumartesiydi, bugün pazar.
Peki biz kaç ay, kaçıncı ayız?
Ne yapacaksın?
Söyleyeceğim, eğer onlar da aynı gündeyse bizim, bizim olduğumuz yere gel.
Ha. Ağustos ayındayız şu anda.
Siz de gelin arkadaşlar.
Aa, Aryasu ne güzel ha, değil mi?
Bir kerelik bir olsa şurada bir kere yüzmek isterdim.
Hadi gel. Bakalım içeride neler var.
Baba düşünsene ben şuradan atlamışım oraya.
Aryasu. Bak burada bir sürü balık var. Bir sürü de türü var.
Kışmış var mıdır burada?
Vardır.
Bir şey gördün mü?
Gel bakalım sıra sıra hepsine. Anam gözlere bak Aryasu, gözlerine bak.
Oy, <laughs> korktum.
Kocaman.
Öpen balık var mıdır burada? Hani öpüyorlar ya.
Vallahi bilmiyorum da bunlar bizim parmağımızı yer. Gel, koca kafalılar var burada bak.
Şurada yuvaları var.
Anam böyle ciklet balığı mı olur?
Aa, burada yuvaları var.
Evet bak nasıl kovalıyorlar birbirlerini.
Kafasına bak.
Başım şişti balığı. Başım şişti balığı, gel. Hadi gel. O ne? Ana. Aryasu deniz yıldızı galiba bu.
Ben bir kere bundan bulmuştum.
Bak bak hareket ediyor.
Nerede?
Hareket ediyor bak.
Oo!
Canlı.
Şurada solucanlar var. Baba bak şunlar da geliyor.
Oo Aryasu. Yalnız var ya, burayı görünce sadece yüzmek geldi aklıma. Ne güzel yüzülür burada değil mi?
Ay yüzüm
Gel gel, annem bir şey bulmuş gel.
Baba elimi sokayım mı?
Oo, oha. Bu ne ya?
Papuç var. Papuç var. Papuç. Tospik. Tospik. Kapan kaplumbağa.
Aryasu şunların boyuna bakar mısın? Bak bu elim.
Aa baba yukarıdan bakabiliyor.
Oo kocaman. Çok büyük bunlar ya.
Anne bu kapan kaplumbağa mı?
Evet olabilir.
Parmak yiyor. Parmak yiyor bu. Yukarıdan bakayım mı?
Aryasu bak bacağını yiyecek. Bacağını kapacak. Çok büyük kızım ya. Bir elini koysana görsünler büyüklüğünü. Baksana şuna. <laughs> Kocaman. Örnek almak lazım.
Fotoğraf çekmek lazım. Gülüyor, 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 gülüyor.
Gel bakalım başka neler var. Gülüyor mu?
Gülüyor.
Bu aslan.
Gel bakalım.
Oha şuna bak.
O çöp balığı kızım galiba. Yapışacak yer arıyor da bulamamış.
Şu baksana şu.
Yani öyle çöp balığı değil yani. Akvaryumun camına yapışıyor ya. Kedi balığı mı yok? Gel. Anam bunlar ne?
Güzeller. Ben bunları biliyorum baba. Bu, bu balıklar bazen uçuyor.
Aa burada daha da büyükleri var. Gel bak.
Vay. Balina bile vardı.
Bıyıklarına bak artık.
Kedi balığı.
Pisi pisi de bakalım geliyor.
Anne.
Ya akvaryum var ya aşırı büyük ha.
Şuna bak, yukarı çıkmaya çalışıyor baba. Baba yukarı çıkmaya çalışıyor.
Aha geldi. Ne haber? Hello, merhaba. Çok büyük be ya. Aryos çok büyük değil mi bunlar? Hadi gel. Gel diğerlerine de bakalım. Daha bir sürü balık var. Yavaş. Aryasu, akvaryumun camının kalınlığına bakar mısın? Bak. Kalınlığa bak. Bu suyu başka türlü tutamazlar. Hangi? Aryasu gel, astronot balığı varmış bak. Astronot balığı. Bu mu? Bunun nesi astronot? Ama renkleri çok acayip değil mi?
Baba bak, bu da el balığı. Baba bak, bu da el balığı. Oh, kayıp balık Nemo.
Heh, bulduk mu Nemo'yu? Yo, Nemo hala kayıp. Fosforlu gibiler değil mi? Baksana.
Nemo'nun babası.
Aryasu bak şunlar var ya, şunlar da canlı biliyor musun?
Biliyorum bak, hareket ediyor.
Mercan onlar.
Bak arkadakiler de canlı. Şu Memo'ya bak, kocaman.
Baksana uçları ne kadar güzel fosforlu parlıyor. Aa köpek balığı. Gopuk balığı.
Ya fena.
Geç geldik bir içeri girdik. Biz gelene kadar grup geldi buraya. Aa Aryasu bak burada ne var, gel gel. Gel gel.
Aa, gemi var.
Bak burada çok acayip bir balık var. Aha geliyor bak, alttan geliyor Aryasu, bak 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 bak. Görüyor musun nasıl geliyor?
Ne balığı ki bunlar?
Bir sürü özel.
Turna mı bu ya, ne bu?
Bak orada sarı.
Aha sarısı geliyor. Aryasu. Ana ne kadar korkunç ha.
Hiç korkunç değil, çok tatlı.
Ya ben hayatta elimi sokmam yani.
Ben sokarsam.
Kedi mi çağırıyor lan?
Ne kadar güzel desenleri var. Sanki halı dokumuş gibi değil mi?
Oha, çok güzel.
Vallahi.
Bak bak kocaman, bak nasıl geliyor.
Fok balığı. Hadi gezelim.
Baksana desenlerine ya. Değişik değişik desenler.
Baba arkana bak.
Bak şimdi tünele gireceğiz. Hadi bakalım.
Baba arkana baksana. Baba arkana bak. Nasıl senin sevinecek.
Uçuyor gibi değil mi Aryasu?
Uçuyor.
Suyun içinde sanki uçuyor gibi değil mi?
Bence vatozlar kanatlarını böyle böyle çizip uçar. Ben burada otururum.
Video bu.
Hadi çok kafanın.
Hah Aryasu bak burası senin sevdiğin bölüm işte. Bir sürü deniz kabuğu var.
Bir tanesi bizim olsun.
Bizim olsun olur mu kızım? Aryasu. Bak orada devasa bir tane... O ne ya? Su kaplumbağası mı?
Kavga ediyorlar ama.
Neyi paylaşamıyorsunuz? Küçücük akvaryum. Neyi pay...
Hepsi benim suyum diyor.
Bir tanesi diyor ki bırakın beni.
Diğeri diyor ben uyuyacağım. Şurada bir kere nefes almaya.
Aryasu. Şurada devasa balıklar var.
Yılan balığı mıydı?
Hadi gel girelim, bu bitti gel.
Hayır, hayır, bak orada da var.
Baba müren bu ya. Yılan değil müren bak. Kafa çıkıyor şuradan.
Burada müren balığı yazıyor.
Bak bak müren balığına bak. Çok korkuyorum şu hayvandan ya.
Aa bak bak orada da var, bak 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 bak.
Hayır,
Müren müren bak orada, bak bak gör.
hayır.
Yılan gibi değil mi? Tehlikeli.
Baba sen buna çık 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 çık.
Çok korkunç. Kızım bu müren balığının bir özelliği var. Bunların çenesi çok kuvvetli biliyor musun? Isırdığı zaman parmak kopartabiliyor çok rahat.
Kayanın arkasında bir tane saklanıyor.
Evet. Bak bu bir tane böyle ağzını açıyor ya. Yılan gibi düşün ama ısırdığı zaman koparabiliyor eti direkt. Çok güçlü çeneleri var.
Kuyruğuna bak, taşa doğru nasıl yapmışlar.
Metal yiyor mu?
Hmm.
Balon balığı metal yiyor baba.
Balon balığı da çok kuvvetli ama onun dişleri var. Bunun çenesi kuvvetli. Aha. Bu Aryosu.
Ha?
Boylarına bak.
Baba beyler. Korkunç.
Kocaman. Bak geliyor sana geliyor.
Çok korkunç ya.
Şunun gözlerini yakından çekeceğim. Aryosu biz bu suya düşsek bunlar bize ne yapar acaba?
Bak ben buraya gözükmüyor ama.
Bak bizi izliyor.
Bak baba.
Hadi gel. Aryosu. Bak burası da burası da bizim eserimiz kızım.
Peki.
Denizlerden çıkan çöpler bunlar.
Bu altına bak.
Evet, bu pet şişelerin hepsi deniz içinden çıkanlar. Bu kadar çok çöp attığımız için mahvediyoruz denizleri. Bizim kamp videosunda nasıldı? Orada bile çöp atmışlardı değil mi? Ormanın içinde.
Baba sarı güç kutusu ve altında da bir bisiklet var.
Evet, bak suyun pisliğine. Bu kadar çöp atmasalar bu sular pislenmeyecek.
Tertemiz.
Hadi bakalım çıkıyoruz. Şimdi hayvanlar ve botanik var.
Evet arkadaşlar yine güneş yeri.
Beğendin mi içeriği? <laughs> Çok yaşa.
Çok beğendim. Her videomda hapşırmak zorunda mıyım?
Güzel miydi?
Çok güzeldi.
Çok, bir de dolu doluydu değil mi? Öyle boşta değildi yani. Ne ararsak vardı aslında. Bir de hava bu kadar sıcak olmasa. Şimdi nereye? Botaniğe. Önce botanik bahçesini gezeceğiz. Ondan sonra da hayvanat bahçesine gireceğiz değil mi?
Evet.
Hazır mıyız? Hadi bakalım.